Bakın hanımlar beyler, güzel pratik bir bilgi söyleyeyim size. Şöyle elinizde hazır bir takım var ve onun şöyle üst tarafta klipsinize takmak için bir kasa düğümü var diyelim. Bunu klipsimize şu şekilde takıyoruz, kapatıyoruz değil mi? Hepimizin çoğumuz böyle yapıyoruz bakın. Şöyle. Böyle yapmıyoruz arkadaşlar. Şimdi size nasıl yapacağınızı gösteriyorum. Şöyle yaptınız. Şunu şöyle, şunu içinden alacağız. Bir halka oluşturacağız bakın. Şöyle bir halka oluşturduk. Şöyle. Sonra klipsimizi getirdik. Buradan takıyoruz. Sonra şöyle oluşturup bakın şöyle kapatıyoruz. Bu daha sağlıklı bir bağlantıdır. Hem mukavemet açısından hem de sağlamlık açısından çok iyi olur beyler. Dikkat hanımlar beyler.